Evet, beş Ağustos iki bin yirmi beş sabahından günaydınlar. Saat altıyı çeyrek geçiyor. Güneş ufukta yükselmeye başladı. Anız tarlasında ancak bu saate kadar kalabilirsin. Bu saatten sonra kaçman lazım buradan. Yoksa sinekler hoş geldine tekrar tekrar gelirler. Tekrar tekrar gelirler. Zaten kavak gibi güneşin alnında beklemenin anlamı yok. Ben o yüzden toparlandım. Havada aydın, karar, şey, aydınlanmadan toparlandım. Yola çıkmaya hazırım. Hatta kahvaltımı da yaptım. Bugün erken çıkacağım. Mecburum erken çıkma. Burada durulmaz. Değil mi? Güneşin alnında kim durur ki? Güneş pırıl pırıl yükselmeye başladı. altı on beş itibariyle yola çıkıyorum. Bugünkü hedefim Nevşehir. Gülşehir'i ve ondan sonra Nevşehir. Evet. Ben yola çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Beni takipte kalın. Evet. Böyle tarladan e, ve ara yollardan çıkarken de dikkatli olacaksınız. Ben bisiklete binmiyorum. Böyle elde getirmeyi tercih ediyorum. Malumunuz Ağustos ayındayız. Her taraf çoban tikeni dolu. Bir de bakın bakalım yerlerde nerede var çoban tikeni. Ayağınıza da gelir, tekerinize de gelir. Böyle <clears throat> basmamaya dikkat edin. Teker, bisikletin üstüne de binmeyin yani. Tavsiyem o yöndedir. Ama binmek istiyorsanız <laughs> siz kendiniz bilirsiniz. Olduğunuz yerde çakılır kalırsınız. Evet, böyle bir de asfalta çıktığınız zaman muhakkak lastiğinizi kontrol edin. Çoban tikenlerini ayıklayın. Patlatmadıysa ileride patlatacak anlamına gelir. Evet, gördüğünüz gibi köy yolumuzu da çıktık. Şimdi bisikletimizi buraya koyalım. Tekerimizi kontrol edelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim.
Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce.
Dolaşırım ben şafak yollarda adım.
Evet, gördüğünüz gibi Kızılırmak. Ee, Sivas'ın İmralı ilçesinde bulunan Kızıldağ'dan doğup bu bölgeye gelip e, Karadeniz'den e, denize dökülen Bafra Körfezi'nden e, Bafra evet Bafra'dan e, denize dökülen Kızılırmak bin üç yüz elli beş kilometreye sahip ve e, Türkiye topraklarından doğup yine Türkiye topraklarında denize dökülen nehirlerimizden bir tanesi, en uzun nehrimizlerden bir nehrimizdir. Böyle diyeyim hiç olmazsa. Evet, sabahleyin teklediğime e, yorun. Sabah sabah evet. Kızılırmak'ı da gördük. Şimdi biraz sonra şu köprüden geçip Nevşehir il sınırlarına gireceğiz. Evet. Kızılırmak'ın üzerinden de geçiyoruz. Aşağıda set var. Onun suyun sesini de güzelce duyuyorsunuz değil mi? Kızılırmak ne güzel akıyor. Bu arada da Kırşehir il sınırlarını bitirip Nevşehir il sınırlarına da girmiş bulunuyoruz. Tabelamız burada. Evet, gördüğünüz gibi bundan sonra Nevşehir il sınırlarında pedallamaya devam edeceğim. Bozkırın Ruhu. Evet. Filmimizin adı Bozkırın Ruhu. Ya filmimiz demeyeyim de turumuzun adı Bozkırın Ruhu. Gördüğünüz gibi beni takip ediyorsanız şayet, izliyorsanız birinci günü e, tarihi bir olguya parmak bastım. Sakarya Meydan Muharebesi'nin geçmiş olduğu e, bölgeye doğru gidip Atatürk'ün karargah olarak kullandığı Alagöz Karargah Müzesi'ni ziyaret ettim ve geceyi orada kaldım. Gece orada kaldım. Burada bir şey yok yani burada. Bozkır'la ilgili. O tarihi olguyla ilgili. Ama ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü ve beşinci gününün bir bölümünü Bozkır'ı tamamen yaşayarak e, hareket ediyorum. Ettim şimdiye kadar. Bu yarım günlük pozisyonda da Gülşehir'ine kadar da yine aynı şekilde Bozkır'ı sonuna kadar işleyeceğim. Gördüğünüz üzere burada hiç olmazsa tek tük ağaç var. Ee, Daha önce geçtiğim bölgelerde ağaç gölgesi bile bulmakta zorlanıyordum. Zorlanma yok zaten. Cayır cayır yanıyordum güneşten. Rüzgarı yedim, yağmuru yedim, fırtınayı yedim. Sıcağı zaten hiç sormayın. Yedim. Yani bozkırlarda yol aldım. Niye Bozkırın Ruhu koydum bunun turunun ismini? İşte bunları göreceğim için, yaşayacağım için biliyordum zaten. Bozkır havasını yaşayacağımı biliyordum. O yüzden Bozkırın Ruhu koydum. Ve doya doya yaşıyoruz işte arkadaş. Ha, bu arada <laughs> kara sinekleri de unutmayalım. <laughs> Gün içerisinde ziyarete geliyorlar. Akşamları da sivrisinekler geliyor. Tedbirimizi alıyoruz ona göre. Aman kene uzak dursun. Bir de kene olayı var biliyorsunuz. Gerçi kene kovucu şeyi var ki önlem için tedbirlerimi alıyorum falan filan ama ilacı da var ama cımbızı bile var ama ne olur ne olmaz. Evet, Bozkır'ın ruhunda yol almaya devam ediyoruz. Bozkır'ın ruhunu doya doya yaşıyoruz.
Şafak yollarda yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerler.
Şu anda kullandığım yol köy bağlantı yolu. O yüzden fazla bir trafiği yok. Köyler arası gidiyor ama ta Gülşehir'e kadar bu yol devam ediyor. Bu rampayı da çıkacağız demek. <laughs> Her neyse. Evet. Önüm sıra iki tane kamyon geçti. Karpuz yüklü böyle. Yani kamyon değil, o küçük kamyonlar var ya, kamyonet diyelim. Bir geçti böyle, gördüm üstüne karpuzları. Ah canım çekti. İkinci bir daha geçti önde. <laughs> Yarım saat arala. Allah'ım ya Rabbim ya diyorum. Şunlar şurada dursa. Ya da diyorum bir tanesi düşse. Düştüğüne bile razıyım.
Öyle düşünürken ya dedim inşallah dedim şöyle bir yerde karpuz satan falan vardır. Demeye kalmadı. Tam rampa aşağı salonu bir baktım çukurda. Adam çekmiş traktörü bahçenin kenarına. Karpuz satıyor, karpuz. Buranın karpuzları da böyle küçük küçük oluyor. Küçük yani böyle küçük derken öyle kocaman böyle sekiz kilo on kiloluk değil, böyle bir buçuk iki kiloluk böyle küçük karpuzlar. Kalın kabuklu. Ee, yani yediğim şey ama içerisi var ya bal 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 su su şakır şakır böyle bileklerinden sular damlar. O kadar güzel. Gömdüm vallahi. <laughs> Ya bir de yirmi beş lira para verdim ya o karpuza. Kafam kadar karpuza iki yirmi beş lira para verdim. Bedava değil mi? Vallahi öyle bir geçti, şeyime geçti ki, hora geçti ki. Uf, şahane bir şeydi ya. Bir de şişkinlik yapmadı. Güzel tarafı o. Ya hayal et, hayalinle yaşa. Hayallerine elbet bir gün kavuşursun. Ya düşünebiliyor musunuz? Kaç günlerde sıcak bölgede iklimde e, tur atıyorum. Geziyorum. Bir damla yok, su yok ya. Bir damla su olmayan bölgelerden geçiyorum. E bu böyle bir karpuz denk gelmesi müthiş bir olay. Müthiş müthiş. Ya Şafak. Evet. Şu tepeden sonra başka tepe olmasın. <laughs> Şu anda Tuzköy'ün içerisindeyim. O köylerin arasındaki indilerin çıktıların şeyi bitti. Ee, Tuzköy'ün içine girdikten sonra yolun şekli de değişti. Evet. Tuzköy'e vardık. Gülşehir'ine. Gülşehri'miş, Gülşehir. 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 Evet. Gülşehir'i başka, Gülşehir. Gülşehir'e, şehire. Evet, az bir yolum kaldı. on kilometre kadar bir yolum kaldı. Kaymak gibi yollarda gidiyorsun Şafak. Oradan da Nevşehir'e geçeceğim. Bugün hedefim Nevşehir. Nevşehir'de konaklamayı düşünüyorum. Güzel bir yerde rezervasyon yaptırdım. Kayıtlar öyle gösteriyor. Güzel bir yer. Ama gidince notunu vereceğim.
beş gün Bozkır, beş gün Bozkırlarda dolaşmanın mükafatını Nevşehir'de alayım. Zaten Nevşehir merkezi nerede kalacaksın ki? Çadır kurup da nerede kalacaksın? Evet, Tuzköy'den ayrılmak üzereyim. Havaalanının yanından geçiyorum. Hemen sol tarafım havaalanı. Kulesini görünce aklıma geldi. Oradan da Gülşehir'e doğru devam edeceğim. Evet, burası Gülşehir yolu. Buradan evet. Evet, Kültür Festivali varmış. Haberiniz olsun. Duyduk duymadık demeyin. Neredemiş Kültür Festivali? Burada, Nevşehir'de. iki Ağustos on Ağustos arası Kültür Yolu Festivali. Vallahi bilmeyerek geldim, festival e, olduğunu bilmiyordum. İnşallah kalabalık değildir. Kalabalıkları sevmem. Kapadokya bölgesini küçük çaplı da bir gezi yapacağım yarından itibaren. Yarın daha doğrusu. İnşallah kalabalıklara denk gelmem. Gerçi turistik bir bölgeye doğru gidiyorum artık. Gülşehir, oradan Nevşehir'e geçtiğim vakit artık aa, küçük uçakta kaldı. Bu şehirde festival var diyor ya, Kültür Bakanlığı'nın levhası yanında. İnşallah kalabalık değildir.
Akaki camlarda, Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada öz.
Evet, görüldüğü üzere Gülşehir bitti. Gülşehri bitti. Nasıl bitti? <laughs> Öğlen yemeğimi yedim. Zaten öğlene denk geldiği için öğlen yemeğimi Gülşehir'de yedim. Şimdi Gülşehir'ini yavaş yavaş terk ediyorum. Hedefte Nevşehir var. Önümde yirmi kilometre kadar bir yol var. Ama öğlen sıcağına denk geldik. Yemek sonrası öğleden sonra sıcağı yavaş yavaş gideriz ya, sorun değil. Saat on üç otuz. İkindi vakti oraya varırım.
Otel rezervasyonu var. Daha önceden yaptım. Araştırdım. Güzel bir otel. Yorumlar çok çok iyi. Klas. Mer- e, merkezi bir yerde. Ben rezervasyonumu yaptırdım. Daha tura başlamadan önce yaptırmıştım. Plan adamıyım ben, plan. Evet, burası Gülşehir'in çıkışında Açık Saray. Müzeye girmek isterdim ama hmm, bu sıcakta buralara dolaşmak pek hoşuma gitmezdi açıkçası. Zaten adamı görüyorum öyle yürüyor güneşin alnında. Bu, o taş oyukları ancak böyle kışın dolaşırsın. Uzaktan daha güzel gözüküyor.
Her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar. Yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım. Rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım. Doğanın kucağında huzur
Evet, böyle çekeyim. Burası Kapadokya ve Hotel Kapadokya. Bu gece buradayım. Geceyi burada geçireceğim. Ee, ne diyor? Evinizi evinizde hissedin diyor. Vilayetler evi. Güzel bir yer. Evet, tur sonunda e, buraya şey yaptım. Rezervasyonu buraya yaptırmıştım. Girdim içeri. Odalar da güzel. Bina da zaten güzel. Her şeyle güzel. Evet, bu gece buradayım. Ha, burada kafeteryası var. İşte resepsiyon, kafeteryası, kahvaltı yeri filan. Otoparkına varıncaya kadar var. Valla şehir merkezinde süper bir yer.
ararım.
Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım.